Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, dır ekine ek eylemin geniş zamanı denir. Bu ek her şahısta kendini mutlaka değiştirir. Birinci tekil kişide ım ekine, ikinci tekil kişide sın ekine, üçüncü tekil kişide ise dır ekine dönüşür. Bu ek birinci çoğul kişide ız ekine, ikinci çoğul kişide sınız ekine, üçüncü çoğul kişide ise dırlar ekine dönüşür. Ek eylemlerin cümlelerde kullanılmaması bazen anlatım bozukluğuna neden olur. Cümlemize bakalım. Şu zalim ve yalan dünyada ne sen Leyla ne de ben Mecnunum ey sevgilim. Mecnunum özel adı yüklem görevindedir. Bu özel ad ım dediğimiz ek eylemin geniş zamanını alarak yüklem olmuştur. Bu cümledeki Leyla özel adı da yüklemdir. Ancak bu özel adın yüklem olabilmesi için ek eylem alması gerekir. Yani Leyla ismine sın dediğimiz ek eylemin geniş zamanının gelmesi gerekir. Dolayısıyla cümle şu zalim ve yalan dünyada ne sen Leyla'sın ne de ben Mecnunum ey sevgilim şeklinde olmalıdır. Yani bu cümlede ek eylem eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Bu nedenle bizim cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar.